Neyse biz şöyle bir yavaştan kaçalım. Ya pusu var. Allah belanızı versin ya. Yine mi pusu ya? Bunları temizlemek lazım ya. Abi bak. Her şeyde bize yaptırıyorlar. Neymiş? İşte Oğuzhan Amir şunu yap. Oğuzhan Amir şurada suçlu var. Ne yapalım abi? Biz ancak sınırı koruyabiliriz. Yemin ediyorum bu insanlar ne kadar değişik. Ah, hayır. Dur. Neyse. Kaç abi. Hadi abi çekil. Tamam. Eski harabeler bölgesine girdik. Evet. Kaç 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 kaç. Nay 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 nay. Hep senden ağladık. Lan dur. Yavaş. Evet. Dur. Aha. Çalışma kampına getirdik. Arkadaşlar biz bu suçluları çalışma kampına getiriyoruz işte. Yani tabi hapiste oturacaklarına. Dur. Bir yandan da şöyle yapayım. Şöyle bir döneyim abi. Dur dur dur. Sakin sakin. Relax. Relax. Tamam. Yine abi. Tamam. Nerede bizim dayıoğlu? Selamünaleyküm. Bunları alabiliyor muyuz? Alamıyoruz. Dur şuraya al, yapabiliyoruz. Alamıyoruz. Her neyse.
Шо?
Çavuşum, bir tane eleman getirdim. Eti de kemiği de senin.
Отлично. Мы завтра прибудет нувошка ручка.
Bir şey değil. Buradan mı çıkıyoruz? Hayır, buradan çıkmıyoruz. Neyse. Böyle şey yapalım. Tamam. Evet. Aç abi. Ay. Allah az daha kapı vuruyorduk. Neyse. E, yorulduk be. Aç abi kapıyı. Tamam. Dur. Bir yandan M'ye bas. Nereye gidiyoruz şu an? E, aletler. Aletler ve silah dükkanı. Gideriz ya. İki sokak aşağıda. Tamam. Dur. Tamam. Gir abi. Bir yandan da C'yi de aç. Gözümüz görsün. Evet. Ya arkadaşlar bunlar da bize saygı duyuyor işte. Tabi alarmı açarsak. Yolla bize böyle yol veriyorlar ama yol yol verme şeyleri değişik yani. Lan önüne bak, önüne bak lan. Geri zekalı ya. O nasıl vurdu? Neyse. Bu birinci yolu geçtik. Lan yavaş. Allah'ım insanoğlu ya. Yemin ediyorum ehliyet kasaptan almışlar resmen arkadaşlar. Görüyorsunuz yani. Böyle bizim şey gideceğimiz yer neresiydi? M'ye bas. Hmm, aşağıdan salacağız kendimizi. Oradan da şey yaparız. Tamam. Her neyse gidelim abi. Hadi bakalım bismillah.
Haydi bakalım. Yani arkadaşlar ee, işte Rusya'da bin dokuz yüz doksan dokuzların işte yani doksanların sonunda işte bir polisiz yani biz e, sınır polisi amiriyiz yani daha doğrusu. Buradan mı alıyorduk? Yok buradan değil. Dur şu silah dükkanına bir gidiyorum şu an. Lan bir yavaş. Tamam. Gel abi. İn abi. Şu an ee, şu bizim Putin kapalıdan şey alacağız.
Dajcie towarzyszu komandiru. Şorek. Ваньва сиду.
Selamünaleyküm. Dayı bize ne ver biliyor musun? Bunu satsam kaça satarım? Hiçbir dert yok. Kardeşim bana ilk önce iki üç tane bıçak. Komando bıçağı ver. Hatta kaç bu yirmi beş yüz lira. Bu güzel. Hatta var ya bir tane daha ver. Ne olur ne olmaz. Shop. Hmm. Bundan bu dursun. Kaç? yüz yirmi beş. Hatta var ya biz bundan iki tane bundan alalım. Tabanca. Heh, tabancaya geldik. Oh şükür ya Rabbi. bin üç yüz T L makine. Vay amına. Silah cephanesi. Silah yedi yüz lira. Yok lan gerek yok ya. İki tane tabancamız var zaten. Tabancayı satsam bu kadar para ediyor. Tabanca alsam. Yani alsam daha karlı ya. Zaten bir tane fazladan. Ya da dur ya al bak. iki üç. Şöyle yirmi tane alayım da. İhtiyaç abi. Silah cephanesini satarsam yüz lira. Ama alırsam kaça? otuz lira. Satalım abi ya. En azından el bombası yeter. Kanka var ya biz e, tabanca yetmiş iki yetmiş altı. Biz ne yapalım? Makineli tüfek yeter.
Это атабарский интересы.
Neyse bu kadar. Bu kadar iş yeter abi. Tamam. Geç abi. Geç abi. Dur. Başlatmadan önce şuraya bir bakalım. Nereye gideceğiz? Şöyle iki sokak bir, iki, üç. Buradan da bunlara veririz. Tamam. Neyse biz yolumuza devam ki. <coughs> Yani dümdüz gideceğiz işte. En sonda sağa dönüp şu yasaklı maddeleri vereceğiz arkadaşlar. Tabii yakaladığımız. Onları verip sonra da geri üstümüze döneceğiz. Yani dediğim gibi yani nasıl, daha doğrusu nerede kaldık arkadaşlar? Yani arkadaşlar burası Rusya işte iki binlerin başları doksanların sonu bir oyun yani. Ya daha doğrusu burası böyle. Biz de e, sınır polisi amiriyiz. İşte o yanımızdaki adamlar da işte benim adamlar işte. <coughs> <coughs> Ay. Kesin burada bir suçlular var. Allah belanızı versin. Sizlerle hiç uğraşamayacağım. Yemin ediyorum ya. Neyse. İşte biz buradaki ha- hayatta kalan işte bir şeyiz yani, nasıl desem. E, amiriz. Adalet sağlayan. Abi yani dur. Sakin. Relax. Arabayı da yaptırmak lazım. Neyse. Biz işte burayı burada işte adalet sağlayan sınır amiriyiz. Sınır polisi amiriyiz. Tabi aramızda yani polisler açısından diyorum. Polisler diğer polis üsleri açısından da bazı e, hainlik oluyor maalesef. Yani bunu zaten ileriki bölümlerde göreceksiniz umarım. Aa, burası kırık. Yemin ediyorum ya. Üf, aç abi. <coughs> Abi bir şey diyeceğim. İtfaiyenin yapamadığın şeyi biz yapıyoruz ya. Kır abi. Kır. Ama Allah'tan ki baltam var. Neyse. Gir abi. Budur. Girmeden önce şöyle bir haritaya bak. Amir tamam. Dümdüz gidersek. Gir abi. Hızlı olalım. Hadi hadi abi. Hadi abi hızlı. Yani buradaki adalet sağlayan işte ele yüzü düzgün polis amiri benim yani. Ö övmek gibi olmasın. <clears throat> Yani değişik bir oyun ya ama güzel yani şahsen. Oynamak isteyen varsa da oynayabilir. İşte oradan buradan crack olarak indir. İndirin yani, bir sıkıntı olmaz şahsen. Neyse çok da şey yapmayalım. Bizim dayıoğlu. Aç abi, selamünaleyküm. Evet dur şurada iş yapmadan. Şöyle yapabiliyor muyuz ya? Dur abi geç. Tamam. Selamünaleyküm. Selamünaleyküm. Neyse dayıoğlu. Komutan. Heh, teğmen.
Kaç vazidu?
Teğmen, teğmen. Bu arada bizde bir şey var mı? Envanter yok tabi. İlle de o yasaklı maddeler bizim elimizde olacak. Günlük masa. Tamam neyse, iyi güzel. Neyse abi. Biz ne yapacağız? Şunları şöyle bir at abi. Dur. Şöyle, şöyle şunları. Hiç arabayı şey orayı çıkarmadan güzel bir şey yapacağız. Şöyle bir yandan da alak. Tamam. Tamam. Al abi tamam. İyi güzel. Bir yandan da şey boşaldı. Ee, bagaj boşaldı. Evet. Şimdi geldik. Selamünaleyküm Teğmen.
Ada?
Yasaklı malları getirdim.
Obarсна работца.
İyi güzel.
Вас больше.
Günün kârı.
Transfer edildi. İyi güzel, bir zahmet. Neyse. E çok değişik bir sistem yani cidden. Şöyle baktığımızda şöyle yavaş yavaş. Tamam. Yavaş yavaş. Minik minik adımlarla. Evet. Gir abi. Gir. Tamam. Yani Allah belanızı. Bir yandan dur. Şöyle bir yandan şey yapacağız. Şöylemesini döneceğiz. Yani biz sağ taraftan çıkacağız. Evet. Haydi bakalım. Evet. Hep sen mi ağladın? Hep sen mi? <laughs> Allah'ım çok kötü. Neyse dur. Bir yandan da şunu açayım. Ya da açmayayım, dur lan. Telif falan gelir, başımıza bela. Ah ah. İşte hayat işte, ne yapacaksınız işte, polis olmanın da, sınır polisi olmanın da. Ah ah. Ya abi her tarafı kırdık ya. Neyse bizim, bizim adama yaptırırız. Evet. Oğlum. Lan çarpacağınız. Evet. Şimdi de gidiyoruz. Hep sen mi aldın? Dur lan dur. Bir yandan da şöyle bir haritaya bakalım. İyi güzel. Doğru gidiyoruz. Gir abi. Tamam. Ah dur. Şeye bakacağım diye, benzin yeri var mı diye bakacaktım da az daha çarpıyordum. Neyse hiç şey yapmadan geçelim. Dur bizim dayıoğlu. Selam. Ah! Sınır karakolu. Evet. Tamam. Dur. Öbür taraftan çık. Dayı. Selamünaleyküm. Bizim bir aracı tamir et. Haydi bakalım. Bakıyoruz yaptığımı iyi. Allah razı olsun. Tekrar hoş geldin. Hoş bulduk.
Atajcie waryżu komandiru.
Evet. Sen ne yapıyorsun?
Wać was idu?
Aa, burada bu temizlik işi. Bizim arkada bir tane daha eleman vardı. O ne yapıyor? Burada mı acaba? Allah Allah. O da bir yerlerde saklanıyor mu ediyor mu? Ya da içeride galiba. Ne yapacağız? Bu arada bir şey merak ettim bak. Bu ne abi? Şimdi bunu kaldırdık. Tedarikçiyi e, aracı ha bir şey yaptırabiliyoruz. Buradan kontrol edebiliyoruz. Çok ilginç. Neyse fazla malzemeleri şöyle koyalım. Ee, bunu al. Yok bu dursun. Şöyle bir koy abi. Otomatik dursun abi. Tabanca mermisi. Dur. Yok yok yok. Pardon. Şimdi. İyi güzel. Bunu içebiliyor muyuz? Nasıl tüketebileceğiz biz bunu? Bir de bunun ayrıyeten şeyini mi alacağız?
Neyse dayı. Yatak uyuyak ya. Dur yatmadan önce. Gel abi adamları güçlendirek. Personel. Ee, uzun yıllarda başarılı bir şekilde mülk arsa kanunu yapım değişik sonucunda tamiren devlet tarafından elinden alındı. Vay be, sen de emekçisin ha dayıoğlu. Ben sana güzel bir onbaşılık verelim. İyi güzel, çok çıkısı oldun dayıoğlu. Sağlığa yeni ekipmanlar alınır. İyi güzel. Silah ne, makine tüfek. İyi güzel. Bunun günlük böyle. Sonracıma kan kardeşim. Sen, sen sana bir yüklü bir şey yapalım. Seni de geliştirelim. Sen de önemlisin. İyi güzel. Bak keleş verdik. İyi güzel lan. Sevdim bunu. Manyak. Terörist gibi Allah'ım yarabbim. Neyse biz bunu güçlendirebiliyor muyuz? Hmm, ne kadar? altı yüz, yedi yüz, dokuz yüz. İyi güzel. İki tane adam geliştirdim ya. Tamam. Öyle geçiyor o zaman. Neyse biz de uyuyak ya. Yeter artık. Tamam. Hadi bakalım. Of, bugün de yorucuydu be. Ah be. Ve bu arada oyun grafikleri güzel ya. Hani bu gigabyte, yani bu oyun türüne göre grafiği de hoş. Uyan özgür sınırının gerçekleri doğru günüm var. Anladık. Tamam. Gel abi. Çıkar. Nerede adam? Gel abi. Oğlum öbür adam nerede ya? Ben bunu şaşırıyorum. Bir bu var. iki, üç, üç. Başka nerede? Bir tane adam lazım. Bir yerde bir tane. Ha bir de bu var.
Ataycie wada.
Adam nasılsın lan? Tamam. İyi, en azından burayı da koruyor.
Atajcie wariszu komandiru.
Selamünaleyküm. Dur. Sen bir yandan belgeni ver.
Propsza rado. Wszem budu eto pariatko.
Tamam. Bir yandan da dışarıya çık.
Otlikso, atma wychodu.
Tamam.
Szolek.
Dur. F'ye bas. Oo baba sen de çok iyi çıktı. Dakika bir gol bir.
Duro wasza robotca.
iki, üç. Anasını nikah.
I madre bronieze ta jed.
Oy dur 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 dur. Kaç tane var? Başka? Dur. Oğlum dakika bir gol bir yani. Olmuyor böyle hacı, hacı abi. Usta falan yok. Biz ne yapacağız? Dur. Bıçak. Bıçak almıştık. Ver abi. Altı. Altı. Ver abi.
Oj, to propszaję.
Kes. Kes diyorsun ha. Seni giden namussuz. üç paket kaçak sigara.
Szapota, szapota. Ada arać diena jaksa.
Özür dilerim diyorsun.
Propsza mam.
Evet bir şey var ama para al.
Bagaruszka eto akariski.
Gitmeme müsait et.
A czeremiska swobodna.
Hayır kardeşim, biz hüküm devlet baba ne derse o.
Propsza, wado hamany meno aćmir.
Yani bizlik bir şey yok. Tamam.
Çıkar oy oy oy. üç paket. iki kaç beş altı. altı paket sigara. Monte Carlo bir de. Allah'ım yarabbim. Dayı. Gel bakalım. Seni tutukluyorum.
Ona не тапот.
Evet. Ne gün ama hadi bakalım. Bay bay.
Атайте.
Selam. Sana da selam. Alırsın böyle selam. Tamam. Sigaralar. Kaç tane sigara ele geçirdik? üç, altı. Vay anasını. Kapat. Sıradaki. Sıradakini alalım. Gelmiyor mu? Vay anasını.
Wać was idu?
Dayıoğlu sen buraları bir temizle sana zahmet.
At Maduro.
Evet. Tamam çok iyiyiz. Tamam. Çıkar abi, gel abi, gel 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 gel. Gel abi. Çıkar abi. Tamam. Gel abi. Kesin. Kahvehaneci.
Пропшач, мадре или осторожно.
Ver abi. Kusura bakma. Tamam. Çık.
Отайте варежу командиру.
Dayıcım selamünaleyküm. Bana orada belgeni ver.
Пропша радо. Всем будет это порядка.
En iyisi dışarıya çık.
Отлично, атма выходит.
Temizlik. Yok. Tamam. Çıkart abi. Şunları da bir yandan al şöyle. Çıkar çıkar. Çıkar çıkar. Bir şey var mı? Yok. İyi güzel. Şimdi gel, geldik.
Ароско пропшамана, атматур.
Belgeni ver. Hadi bakalım. Kaç tane valiz? Çıkar. Yasaklı masaklı bir şeyler. Yok. İyi güzel. Aferin. Çok iyi. Tamam. üç tane kayfe. Dayıoğlu. Sana zahmet.
Ada? Arosko wariszu.
Bunları bir gönder. Postalı hadi bakalım. Tamam. Çok iyiyiz. Geldik senin zımbırtına, iş için diyorsun. Eray Solak. Gel bakalım Eray kardeş. Eray Solak. Hmm, maalesef olmuyor. Kaç tane? üç tane kahve, dört tane de valiz. Doğru mu? Valiz dört. üç de kahve çuvalı. Maalesef sana red veriyorum. İsim soy isim yanlış.
Вач отдай нара.
Ne gün ama. Bana kızma dayı. Bir yandan da şuraya bakalım. Neyse iyi güzel. Hadi bakalım. Sıradaki. Buna da ceza yazarlarsa artık bir şey demiyorum abi yani. İsim soy isim hatalı. Eray ulan Eray sen unutma. Ver abi. Tamam. Oo baba ticaret yapıyorsun ha.
Akron nur masz meno trzas.
Tamam. Ya bizlik bir şey yok dayı. Çıkar. Tamam. Ver abi. Çıkar çıkar. Tuvalet.
Tamam. Evet. Bunun olma ihtimali var mı bakacağız.
Atajcie.
Dayıcım, sen bana bir belgeni ver.
Ili od sabik saraszta?
Tamam.
Ili albarak wariatko nie tap adaszajać.
Ne Albanya araba kullanılmasını bilmiyorlar.
Eti ślepty durak alma i zalicz meno.
Nerede ol?
Powratku heno, a ja madro kosztociet maszynu.
O yüzden son kurşunla tamir ettirmek için harcamak zorunda. Adam vurdun değil mi? Sene gidesin. Çık da bir bağım gör bağım dur. Seni bir patlatayım da gör. Seni bir patlatayım da. Namussuz. Çık abi. Tamam. Dur. Kapat. Var mı bir şeyler? Yok. Kenarda. Kenarda menarda. Yok. Gör bakalım seni bir patlatayım dur. Tamam. İyi, bu temiz galiba. Hadi bakalım. Dur bakalım. Kaç tane muz? Muz iki. beş çimento. Tamam. Motor yağı varili bir. Klozet bir. Gazlı ocak bir. Tamam. Mallar iyi. Tamam, eşleşiyor. Eşleşiyor. Bir de tamam. Bir de bununla. Tamam. yirmi dört kilo iş için diyor. Hadi bakalım. Dur. Pardon. Dur, eşleşti. Dur bak. Hadi. Tamam. Bunda bir şey yok sanırım ya. Şimdi arkadaşlar daha yeni hükümete ne bileyim bir şeyler bir şeyler dedi ya. Biz onlara çok mu bakmıyoruz yani.
Hm?
Sen de bunu gönder.
At Maduro.
Tamam, topla abi. Evet. Şimdi sen iş için diyorsun değil mi? Gel bakalım. İş için buraya gidiyor ama buranın vatandaşısın. Hadi seni göndereyim. Hadi bakalım.
Alarać lo.
Ben uzar. Hadi bakalım. İnşallah bundan da şey yapmaz. Gel abi sıradaki. Sıradaki abi. Gel abi gel gel gel. Şunu da bir kapat be. Tamam. Bunda bir şeyler var mı? Tamam. İyi, güzel. Aa, soap. Soap neydi? Çorbaydı. Soap. Soap. Yok lan. Lütfen dikkat et. Tamam daha dur. Dikkat edeceğiz de. Tamam. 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 Klozet.
A ja prebujet ilio predom ja.
Birkaç şeye ihtiyaç var, satılık bir şey var mı?
Madro wynieczko adas lub.
Ya bir dur be, işimiz gücümüz var. Tamam. Tamam. Burada herhangi bir kaçak maçak yok.
A dajcie wariszu komandiru.
Çık abi.
Proszę rado.
Bana hemen makbuzu ver.
Wszem budu eto pariatko.
Tamam. Yandan dışarıya çık lütfen. Açabiliyor muyuz? Yok.
Proč, ilio astaroj ać sidzienia.
Tamam. Bakalım. Sen de dur. Torpido yok. Bir şey yok. Tamam. Tamam. Dur. Çekil. Gel bakalım Hasan Efendi. Şimdi sen dur. Klozetin içine bir şey koydum mu? Yok. Tamam. Sende galiba bir şey yok galiba. Sanırım. İnşallah öyledir. Aç abi. Bir şey yok. Tamam. Dur. Aç abi. Tamam. Bunda da bir şey yok.
Ada?
Kardeşim, bunları hemen yüklüyorsun.
Arosko wariszu.
Evet. Şimdi soruşturalım. İsim soy isim. Ne oldu şimdi buna? Arslan. Tamam. Tamam. Bu ne? Transit. Doğum yeri. Geçerlilik tarihi, buna bakalım. Dur. Nasıl ya? Ha benim kanka dur. yirmi sekiz Ekim bin dokuz yüz seksen beş. Bu geçmişim lan bunun tarihi. Mayıs, Haziran, Temmuz. Ee, şimdi anlamadım, dur. Maalesef okuma şeyimiz yok. bin dokuz yüz seksen bir tamam. Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim geçmemiş. Doğum yeri gözükmüyor. Boş ver. Bu galiba şey için ya. Tamam. Dayıcım. Aa, yanlışlıkla verdim. Ananı satayım.
Ona ja nie ta pot.
Ne gün ama. Bak, kusura bakma. Evet. Neyse. Hadi bakalım, sağlık olsun be. Sıradaki. O deli tekerleği patlamış. Vay. Oo, bu da malcı. Tamam. Çıkar. Tamam. Aa, yüz otuz T L borç. Tamam.
Takie nurmajesz meno czas.
Çıkar. Dur. Al abi. Evet. Gönder.
Of. Tamam tamam. Yaz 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 yaz. Çimento. Tamam tamam tamam, gönder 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 gönder. Bir şey yok. Mallarda bir sıkıntı var mı? Tamam. Mallarda herhangi bir sıkıntı yok. Tamam. Hadi bakalım.
Hm?
Bunları götür.
At Maduro.
Tamam hadi. Hızlı ol. Ah. Bakalım.
Sorek.
Dayıcım selamünaleyküm. Dışarıya çık lütfen. Dur. Yok tamam. Tamam. Kaçak mal. İyi güzel. Ver abi.
Ilio, od sabik saraszta?
Kimlik. Tamam. Ne diyorsun? Hilal Homize. Ha, doğru şey yok. Homiz, Lomize, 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 Hilal, Hilal, Hilal. Tamam. Transit geçerlilik tarihi Mayıs, Haziran, Mayıs, Haziran, yok Haziran, Temmuz, Ağustos. Abi bizim şeyimiz de bitti ya, Mayıs, Haziran. Ha, bir ay şeyliği kalmış bu lavuğun. Ee, kırk altı, otuz üç, yirmi sekiz, otuz üç, yirmi sekiz. Tamam. Taşıt tipi trans. Şunun kilosu kaçmış? otuz dokuz. Kaç kapasite? Tamam. Dayıcım sen gidiyorsun. Tamam hadi bakalım tras. Ya zaten adam ticaret.
Отлично.
Hadi bakalım. Haydi bakalım. Ah ah bugün de böyleydi. Hadi bakalım. İş bitti beyler. Tamam. Hadi bakalım inşallah ceza yazmaz. Evet. Aa, sürücüyü geri çevirmeliydi. Sebep? Bozuk farlar. Bir de fara da bakacağız. Hasarlı taşıt. Aa, eksik tamponlar yok. Oo baba. Tamam işi anladık be. Ne yapalım abi? İşimiz iş.
Snego dajnar.
Baba yat ya, hiç umurumda değil artık. Ne yap? Bu arada biz bir şey yapabiliyor muyuz bu evde? Ha doğru, bunun içinde şey yükseltmemiz lazım. Evi yükseltmemiz lazım. Lanet olsun. Evet. Günün kârı. Ama. Hadi bak. İyi. Müdahale milagi hazır mısın? Aksiyona hazır mısın? Hazırız dayı. Ne yapıyorsun? sekiz yüz lira zaman.
Kaçak şeyleri hallederiz. Tamam. Hadi bakalım. Gidelim. Dur. Bizde şey var mı? Ee, tabancamız. Tamam, mermi var. İyi, yeter bize. Tamam.
Snego Dainara.
Tamam. Y'ye bas. Ş'ye bas. Bir de H'ye bas. Tamam. Haydi bakalım. Gidiyoruz. Nerelere nerelere. Hadi bakalım. Dur şuradan gidelim. Haydi söyle. Keşke oradan gitseydik. Dur. Ah! Yanlış yerden girdik. Allah belasını ya. Tamam. Buradan kesin kapkaççılar çıkma ihtimali de var. Ay! Lanet olsun. Tamam. Sakin ol. Sakin ol. Tamam. Uzun yerden gittik ya. Ah, ah. Haydi bakalım. Tamam. Tamam. Evet. Tamam. Yine oduncu. Oduncu tarafında mı çıktı? Ay diyemedim. Sıkıntı çıktı. Neyse, yok burada değilmiş. Evet. dört dakikada nasıl yetişeceğiz? Hadi bakalım. Yani bir daha bu yoldan girersem var ya. Yemin ediyorum. Al. Bir dakikamız boşuna gitti. Yemin ediyorum ya. Evet. Gidiyoruz. Evet. Ah ah şu yoruldum ya şu görevlerden. Ama ne yapacaksınız arkadaşlar? Ekmek parası işte. Evet. Yürü abi. Ne? Gönüllü olan kaçan malları ele geçir. Dur. Y'ye bas. Oha oha. Shit man. La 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 la. Kol kol. Wow wow. Dayı ne oluyor? Ah! Vuramadık. Lan kim? Lan öl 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 öl. Oy, bizi vuracaklar. Ne oluyor lan? Lan dur, arabayı patlatacaklar. Ah! Hayır.